Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Hızlı büyümemize sebep olup beğenip yorum yapıp abone olan arkadaşlarımıza iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bütün kolektif niyetine kahvemi içtim. Kapattım arkadaşlar. Bakın araya mesafeler koyduğunuz, belki siz koydunuz arkadaşlar. Karşı tarafın yaptığı, yani size olduğu davranışından ötürü buna mesafe koyduğunuzda çıkmış arkadaşlar. Ama karşı tarafta bakın hep yaptıklarını farkında arkadaşlar. Kendine olan bir kapıyı kapattığını farkında olan da bir insan var. Bakalım arkadaşlar şurada neler var bakın. Arkadaşlar burada bir kapı açılışı var arkadaşlar. Bakın aşk kapısı olur, evlilik olur, bir iş yeri olur arkadaşlar. Bir kapı açıyorsunuz. Bakın ilerleyen zamanlarda bir hobi olarak yaptığınız bir işte böyle geliştireceksiniz kendinizi arkadaşlar. Sanki böyle devlet dairesinde çalışıyor da olabilirsiniz. Şurada kocaman bir helikopteriniz var arkadaşlar. Bakın aşağı inmiş bir ip var. Yani halatı aşağı indirmiş birine yardımda bulunacaksınız arkadaşlar. Böyle çaresiz kalan bir insana çok da böyle yardımda bulunacaksınız. Arkadaşlar şurada bir İnsan sureti var. Sanki maske takmış arkadaşlar. Bakın burnu çok kocaman olarak gözüküyor. Şurada iki çocuklu biri var arkadaşlar. Yani iki çocuğunu baş edemiyor. Yani iki çocuk arkasından çok da böyle laf dinleyen birini görüyorum. Bu kadın arkadaşlar. Bakın şurada da arkasından bir sürü konuşan insan var. Ama ne yapacağını bilmemiş. Burada kadın da iki büklüm halinde duruyor arkadaşlar. Bakın oturuyor. Bunun arkasında bakın. Bunu arkasından laf çeviren kendi kan bağı olan insanlar, sanki akrabalar da diyebilirim. Arkadaşlar bakın şurada iki insan birbirine sarılma, yani uzun zamandan bu yana birbirine he, uzaklaşmış insanları bir kavuşma anı var arkadaşlar. Umarım çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Şurada bakın dimdik ayakta duruyorsunuz. Ayağınız dibinde de oturarak diz çökmüş bir insan var arkadaşlar. Yani beklediğiniz, uzun zamandan bu yana beklediğiniz bir evlilik teklifi de olabilir arkadaşlar. Bir de aşkını itiraf edebilir canlarım. Şurada bakın kocaman, şurada görüyor musunuz? Bakın bir kapının açılışı var burada da. Arkadaşlar bir iş kapısı dediğim gibi bakın burada da bir sürü öğrenci çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin bir işe masterisiniz, bir işe patronusunuz arkadaşlar. Yani bir elinizden bir sürü öğrenci çıkarabilirsiniz. Bayraklı yerde de iş yeri olarak çıkmış. Sanki bir öğrenci, örnek veriyorum arkadaşlar. Belki öğretmensiniz, bir sürü öğrenci çıkaracaksınız. Belki diyorum arkadaşlar böyle kuaförsünüz, bir sürü öğrenci çıkaracaksınız. Böyle bir durum var. Şurada kaplumbağa var arkadaşlar. Yani kaplumbağa evle ilgili bir değişim, dönüşümler var. Bakın kaplumbağanız kocaman da çıkmış.
Yani aşkla ilgili de bir gelişmeler olacak. Arkadaşlar böyle gözyaş dökmek istemiyorsunuz. Artık, artık bakın kalbinizi görüyor musunuz? Kalbiniz taş gibi. Yani birini sevseniz de sevginizi gösteremiyorsunuz arkadaşlar. Neden? Korkunuzdan. Şurada kocaman köpek balığınız var. Kısmetleriniz bol arkadaşlar. Şurada terazi var. Derler yani terazinin şeyleri yani gram grama kocaman bir terazi var arkadaşlar. Artık artık e, terazi sizin lehinize çalışacak arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada tilkiniz var. Tilkinin kuyruğunu görüyor musunuz? Yani dolanıyor tilkinin kuyruğu kendine. Yani birisi size kötülük yapmaya çalışsa bile biliyorsunuz hisleriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Bu aralarda yani hisleriniz kuvvetli, rüyalarınız size bir yol gösteriyor olabilir bu aralarda arkadaşlar. Bakın şurada beyaz güvercinler var arkadaşlar. Geçmişten birini hayatınızdan çıkarmışsınız ama pişmansınız da şu aralar. Bakın at var. Atın arabası çıkmış. Arabanın üzerinde gelen bir sürü insanlar var arkadaşlar. Hayatınızdan çıkıp yolcu olan insanlara geri dönüşü var arkadaşlar bu aralar. Böyle bir durum var. Şurada tavşanınız var. Bakın tavşanın kulağı da çıkmış. Elinde de havuç var arkadaşlar. Bol bol bereketli zamanlara giriyorsunuz. Aşkla ilgili olabilir, işle olabilir arkadaşlar. Bir merdiven daha yükseleceksiniz. Şurada anka kuşunuz var arkadaşlar. Anka kuşunuz hazırda uçuyor. Yani size haber getirecek diyemem arkadaşlar. Yani kendinizi geliştirerek, yani birinden destek görmeden, kendi gücünüzle çabalayarak arkadaşlar bir yerlere çıkmaya çalışıyorsunuz. Emeklerinizi karşılığınızı alamadığınızı düşünüyorsunuz. Bu aralar yani eliniz çok bol değil arkadaşlar. Yine de idare etmeye çalışıyorsunuz. Kendinizi engelliyorsunuz yani yetiştirmek için arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda fırsat ayağınıza gelecek diyebilirim. Arkadaşlar hiç kimseye aşık olma. Büyük konuşmuş olabilirsiniz. Geçmişten aldığınız darbeyle birinden hoşlandığınız da çıkmış arkadaşlar. Bu hoşlantını kendinize de böyle erkek olur, kadın olur arkadaşlar. Buradaki kolektif niyetine kapattığım için arkadaşlar herkes hayrına olsun. Yani hoşlanıyorsunuz ya bir, bir bakıyorsunuz bir gün çirkin mi gözüküyor? Bir bakıyorsunuz gözünüzde çok güzel gözüken biri var arkadaşlar. Bakın kalp kalbe karşı yani bunu görüyorsunuz. Aynı ortamda da olabilirsiniz arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanlarda kendiniz de aşık olduğunuzu kendiniz kendi kendinize şaşırabilirsiniz. Çünkü böyle büyük konuşmanız olmuş ama ki bakıyorsunuz bu onun gibi değil diyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada gözlük var bakın. Gözlük takmış biri var. Bunun arkasında da iki insan konuşuyor arkadaşlar. İki insan burada gözlük takmış konuşuyor arkadaşlar. Şurada bakın yeni doğmuş bebe var. Sanki bu bebeği yıkamaya küçük şey içine koymuş, tasın içinde yıkamaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir buket çiçekle gelen bir insan da var. Şaşırabilirsiniz. Heyecandan kalbiniz küt küt atacak arkadaşlar. Böyle bir durum var.
Şöyle bakınca bakın siz bu yerden gidiyorsunuz bakın. Bir yola gitmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yol sizin lehinize, hayrınıza olacak. Yükselme var arkadaşlar. Yükseliyorsunuz. Yani iş kapısı, yani devlet dairesine beklediğiniz evrağınız bugün yarın gibi böyle hızlı gelecek bir şey var arkadaşlar. Bir belge olabilir. Bir evrağınız var. Beyaz bir evrak olarak çıkmış arkadaşlar. Burada da bakın saz çalan insan var. Şurada da akü var arkadaşlar. Kocaman bir akü kavası çıkmış. Yani mutluluğunuz uzayacak arkadaşlar. Kısa dönem, yani kısa sürecek, birini hayatıma alayım. Kısa kısa geliyor. Kısa dönem sonra aramızda bir mesafe oluyor. Nereden geldiğini de bilmiyorum. Öyle bırakıp gidiyor. Yine e, husrana uğruyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakınca N harfi var arkadaşlar. Adında soyadına N, R, I, T harflerinden bir adım, bir gelişme var arkadaşlar. Bu gelişmeni de uzun zamandan bir yana bekliyorsunuz. Elinizde balta var arkadaşlar. Birinden konuşarak bunu üzülerek söylüyorum. Bu herkese uymayabilir. Özel fal değil arkadaşlar. Elinizde balta var. Bir şey sonucuna vardınız. Bir şeyi bitirebilirsiniz. Bakıyorsunuz fazla da oyalamak istiyorsunuz. O istemiyorsunuz. Kendinizi de oyalamak istemiyorsunuz. Karşı tarafı da bakın gemi var. Geminin içinde bir sürü insanlar var. Sanki dans eder vaziyette çıkmış arkadaşlar. Gezi gemisi gibi de duruyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Sanki böyle sınır var arkadaşlar. Yani bir ülkeden öbür ülkeye de geçiş yapıyorsun. Sanki böyle gezerek arkadaşlar. Bu gemi su üzerinde gemi var. Böyle bir durum var. Çok da böyle keyfiniz yerine gelecek kısa dönem bir seyahat diyebilirim. Deniz aşırı bir yolculuk diyebilirim arkadaşlar. Çok güzel de geçecek. Ay. Arkadaşlar bakın şurada da bir avucunuzda bir şeyler fırlatıyorsunuz. Yani bir şey, elinizde bir şey tutamıyorsunuz. Maaş alıyorsunuz, anında harcıyorsunuz. Maaş alıyorsunuz, anında bir şeyler oluyor arkadaşlar. Harcamalarınız çok. Dikkatli olun arkadaşlar. Yani böyle yatırım yapmaya çalışıyorsunuz ama ki yatırımınız da olacak arkadaşlar. Bol bol nazar surası, Felak Nas okun. Şurada göze geliyorsunuz, sürünüyorsunuz. Şuradan gelip şuraya yatıyorsunuz. Şurada da böyle görüyor musunuz? Böyle ayakkabı var. Önünde T H harfi var arkadaşlar. Adında soyadında bu harflerden olan birini bekliyorsunuz. Bunun da gelişi var arkadaşlar. Tam ayakkabıyı üzerinde bu harfler çıkmış. Canlarım, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler var arkadaşlar. Niyetinizi tutun. Dileğiniz dileğim olsun. Niyetim niyetiniz olsun arkadaşlar. Bakalım.
Bakalım tabağınızda arkadaşlar. Bakın şurada da kundarda bebeğiniz var arkadaşlar. Şurada görüyor musunuz? Bir yolculuk diyebilirsiniz. Ben e, kendi yaşadığım ülkeden uzağa gidemem. Ben şunu yapamam. Ben bunu edemem. Ama yolculuğunuz uzağa oluyor. Bakın mutluluğunuzla gittiğiniz yolculuk esnasında birinden tanışıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunun arkası da geliyor. Müzik rotası var. Ters çıkmış arkadaşlar. Arkanızda R harfi, şurada geniş omuzlu bir insan var. Bu erkeğe benziyor. Yani birinin gönlünü almaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle aranızda böyle birazcık soğukluk var arkadaşlar. Yani birbirinizi anlamadan dolayı olabilir arkadaşlar. Biraz maddi durumunda sıkıntılar var. Karşı tarafı bunu size açıklayamıyor. Biraz gururlu da çıkmış arkadaşlar. Şöyle bakınca bakın ki olağınız var. Olak bu tarafa doğru gidiyor arkadaşlar. Şurada kaya parçası var. Bakın şurada iki insan küssünüz birbirinize. Burada oturan insan var. Şurada da siz yatıyorsunuz arkadaşlar. Burada olak buraya gitmesi, orada kaya parçası düşmesine sebep olan insanlar var arkadaşlar. Yani aranızı bozmaya çalışmış. Bozmuş da bakın. Şurada oturuyor o. Şurada da siz ağlıyorsunuz yattığınız yerde arkadaşlar. Bunu atlatacaksınız. Çünkü eninde sonunda da yine bakın bir araya gelişiniz var, görüyor musunuz? Ne yapıp ne edip yine bir aradasınız arkadaşlar. Çünkü sizin sevginiz, saygınız sonsuz olarak da çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum. Şurada beyaz böyle köpek var arkadaşlar. Bakın beyaz köpek var. Yanında da görüyor musunuz? Bir sürü insanlar var. Sanki ayak üstünde duruyorlar arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle bakınca da arkadaşlar bakın şurada yatıyorsunuz, ağlıyorsunuz ama şuradan da size bir el geliyor. Biri size destekte bulunacak. Biri size eli düştüğünüz yerden kaldırıp götürecek arkadaşlar. Bakın bununla eninde sonunda yeni bir araya geliyorsunuz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Kocaman bir balığınız var. Bakın balığı kuyruğu çıkmış, köpek balığı. Kısmetleriniz bol bu aralar arkadaşlar. Aşk hayatınızda da hayatınıza gelen giden çok olur arkadaşlar. Gelen giden derken yani geliyor da siz yollayan da siz yolcu edeceksiniz arkadaşlar. Bakıyorsunuz. Anlaşamadığınız olaylar var arkadaşlar. Seçicisiniz. Karşı tarafında sizin böyle kalbinize göre, sizi gönlünüze göre hareket etmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Şurada akrebiniz var. Akrep burcundan biri girişi var size hayatınız arkadaşlar. Çünkü tabakta çıkmış. Bakın burada da siz mutlusunuz. İki çift insan dans etme vaziyette çıkmışsınız arkadaşlar. Böyle bakınca da bakın çeşme var arkadaşlar. Çeşmenin yanında bir sürü insanlar var canlarım. Su doldurmaya çalışıyor. Bunlar içinde siz de varsınız arkadaşlar. Bir yerden para gelecek. Herkese paylaşılacak arkadaşlar. Burada da sizin de kısmetiniz var olarak da görüyorum canlarım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.